Evet, ekip karşınızda arkadaşlar. Bugün de makyaj masamızı topluyoruz. Ondan sonra artık yatak odasıyla bütün işimiz bitiyor. Ve geriye Yaman Ali Bey'in odası kalıyor. Şimdi burası bayağı bir bizi uğraştıracak. Aha ben kova hazırlamadım. Su hazırlamadım. Su hazırlamam lazım. Çünkü çekmecelerin falan da hep tozunu almam gerekiyor. Ay, makyaj yaptım birazcık. Dedim ki süsleneyim. Bu arada telefonla çekim yapıyorum. Daha rahat oluyor bu tarz videolarda. Bir de Yaman Ali varken kamerayla biraz daha zor. Hem de kameramın tripodu yok, söylemiştim. Vardı, kırıldı. O yüzden telefonla çekim yapmak şu anda daha rahat benim için. Ben şimdi ilk önce bir kovaya su hazırlayayım. Ondan sonra da gözümde büyüyen, gerçekten bütün evi temizleyeyim ama şurayı temizlemeyeyim yani. Buraya geçeceğiz. Bekleyin. Suyumu hazırladım. Arkadaşlar, Klasik Farmasi genel temizleyicimi koydum. Yaman Ali'nin şu an hiç duracağını zannetmiyorum. Bismillah deyip başlıyorum. Yapabildiğimiz kadar yapacağız artık. Biraz önüne bir şeyler koyayım. 5 dakikada olsa oyalar, ne yapayım. Şimdi ilk önce şu sandalyemizi bir çekelim. Hatta şöyle ben oturayım. <laughs> Üstüne en son yapalım. Şimdi şöyle çekmecelere gelelim. Şimdi burası şöyle arkadaşlar, burası çok karışık. Burada taçlar, ampul, muhasebe gidecek fişler, metre, bozuk para. Burada yani hep karışmış makyaj malzemelerim. Aa, burada bir şeyin mesela parçaları var. Neyin acaba? Taşınırken oraya koymuşum. Şimdi ilk önce şu kutuları bir alayım. Çekmeceleri bir sileyim. Ondan sonra da kutuları yerleştiririz. Rujlar, farlar vesaire hepsi buralarda. Yani bu kadar makyaj artık yapmıyorum. Ama bunları vermeye de kıyamıyorum. Seviyorum çünkü. En alt çekmece boş zaten şu anda. Şimdi bunlar neyin parçası acaba? Onu merak ettim. Neyin olabilir? Buraya koymuşum. Düşünüyorum, bulamıyorum vallahi. İçinde zaten bunun örtüler var. Bir saniye, hatta örtüleri de şöyle alayım. Burayı yine süpürürüz. Günde 1500 kere süpürdüğüm için yatak odasını şöyle çekmeceleri siliyoruz. Ben şimdi buraları hemen hızlandırayım. Yerleştirme aşamasında görüşürüz.
Taşınırken gerçekten bütün tripodlarım yani resmen kırılmış arkadaşlar. Neyse. Kutuları falan silmeyeceğim. Gerçekten onunla uğraşmayacağım. Şimdi burayı bir düzenlemem gerekiyor. Burada her şey var. Yani bir ben yokum herhalde. Daha fırçaları falan da yıkayacağız yine. Çok kötü oldu. Şu yıkanacakları şöyle koyayım. Ne ararsanız var. Gerçekten ne ararsanız var. <laughs> Aha'da bile var düşünün. İyi yaşa anneciğim. Kirpik kıvırıcı hiç kullanmıyorum. Çok korkuyorum. Kirpik takma aparatı. Hiç kirpiğim bile yok. Takmayı beceremiyorum çünkü. Ama var. Ya bir gün lazım olursa. Burada küpeler varmış. Onları da şöyle koyalım. Burada tekli farlar, far bazları falan var. Şunu mesela aldım. 2 sene oluyor. Bir kere bile kullanmadım. Yani bu rengi nerede sürebilirim ki? Akıl var, mantık var. Nerede sürebilirim? Highlighter. Bayağıdır highlighter kullanmıyorum. Parlatıcım da buradaymış. Kız neyse bunları bir sileyim. Çok kötü. Silmeyecektim ama. Hadi neyse acıdım. Ne anneciğim? Tamam. Bari bir çekmeceyi bitirmeme izin verseydin Yaman Ali. Ha? Olmaz mıydı? Birini bitirseydim. Hı? Şuradan pamuk alacağım. Pamukla da şöyle bir deterjanını alacağım. Yaman Ali gerçekten seni uyutmaya çalışmaktan artık yoruldum anneciğim. Çok kısa kısa uyuyor. O yüzden bütün gün mızmız oluyor arkadaşlar. Bütün gün böyle mızmız oluyor. Şimdi buraya şöyle Selim Beauty'nin BB kremlerini kullanıyordum ben ama 2 senedir hiç fondöten falan hiçbir şey kullanmıyorum. Hemen yanına kapatıcılarımı ekliyorum. Yine aynı şekilde tekli farlarımı aynı sistem koyacağım buraya. Bakın hiç hiç kullanmıyorum bile yani.
Ha, bu da farmış. Evet. Bronzer ve allık. Bunlar en çok kullandıklarım. O yüzden buraya koyuyorum. Kaş vaksı. O yüzden onu da buraya koyuyorum. Çünkü çok kullanıyorum. Ne oldu anneciğim? Eyeliner, göz kalemleri. Onları da buraya koyacağım. Bunlar da yine sık kullandıklarım. Şöyle bir kapatıcım daha varmış. Kaş ürünlerini pek kullanmıyorum. Ama onları da buraya koyayım. Yine elimin altında olsun. Dudak kalemi. Ha, maskaramı koyayım buraya. Onların yeri burası değil. Rujlar diğer şey gidecek. Highlighter da buranın şeyi değil. Burada da maskara varmış. Bu maskarayı da buraya koyalım. Ondan sonracığıma buraya başka koyabileceğim bir şey yok anladığım kadarıyla. Şimdi bu ikinci çekmecede şöyle ürünlerimiz var. Burada neler varmış bakalım. Burada yine far paletleri, allıklar, highlighterlar. Yok yok yani. Gerçekten ne gerek varsa. Şu highlighter'ı ve bronzer'ı da şuraya koyayım. Kullanırım. Far bazı onu da buraya koyayım ki bitsinler bari. Bu ne? Aslında bunu da kullanırım. Bronzer, allık ve highlighter farmasını bunu da elimin altına koyuyorum şöyle. En azından kullanayım bitsin dediğim gibi. Buradakiler. Burada da bir kontür stick'i varmış. Burada bir highlighter var. Farlar. Şöyle far paletleri. Şöyle highlighter paleti. Yine far paleti. Bunu çok kullanıyordum bir ara. Bu da yine çok kullandıklarımdan. O buraya sığmaz ama onu şöyle koyalım. Aslında bu bronzerımı da kullanıyordum. Bakın az kalmış. Bunu da elimin altına koyayım. Bunu kullanayım ki bu bitsin. Şöyle bir bronzer var. Şöyle bir allık. Onları da elimin altına. Yandık ya. Vallahi yandık. Yine highlighter. Onları bu kısma koyacağım. Çünkü sık kullandığım bir şey değil. Onlar. Ne oldu aşkım? Yaman Ali. Anneye bugün video çektirmeyecek misin?
E mi yapalım? E mi istiyorsun? Hadi gel. Biz E yapalım, ondan sonra devam edelim. Daha hiç yolu yarılamadık bile. Arkadaşlar biz bir ara verdik gördüğünüz gibi. Yaman Ali uyudu, uyandı. Şimdi burada takılıyor sandalyesinde. Şimdi biz de devam edeceğiz. Üçüncü çekmecede kaldık zaten. Şimdi hızlı hızlı, ne kadar hızlı yaparsam o kadar benim için iyi. Çünkü huysuz bu çocuk. Bu çocuk huysuz bir çocuk. Evet. Gerçekten mükemmel. Bu tripodum da kırıldı. Yani arkadaşlar ben ne yapayım ya? Vallahi ben ne yapayım ya? Tripod ala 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 ala. Bıktık ya. Tripoda para vermekten bıktık ya. Oğlucuğum. Dur aşkım. Nasıl çekeceğiz şimdi? Dur annem dur. Elin sıkışacak anneciğim. Nasıl yapacağız şimdi? Beni görerek mi <laughs> devam etsek yolumuza? <laughs> Neyse durun. Şimdi arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir kutumuz var ya. Şu paletleri alayım, bunları çekmeceye koyacağım. Burayı hiç ellemeyeceğim. Burada zaten sadece rujlarım var. Ellememe gerek yok. Sadece şu kısma dudak kalemlerini koyayım. Şimdi buraya da far paletlerimi koyacağım. Şimdi çekmeceyi açmayı öğrendim. Orayı açmaya çalışıyorum. Highlighter paleti, far paletleri, cartlar, curtlar şurada da var. Onları da alayım. Tripodsuz bu işler nasıl yürüyecek hiçbir bilgim yok. Şu Anastasia zamanında uygun. Aslında uygun değildi ama o zamana göre, şu ana göre pardon, uygun bir fiyatlıydı. Şu an mesela alınmaz yani gerçekten. Makyaj fiyatları uçmuş. Ben 2-3 senedir belki hiç kozmetik alışverişi yapmıyorum bile. Evet. Burada da sadece böyle şeyler var. Far paletlerim var arkadaşlar. Bu alt çekmece boş zaten. Oraya da bu taçları falan koyacağım. Bu ilk çekmece boş dursun istiyorum. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şimdi burada bir ampulümüz var. Bir adet peçetemiz var. Filtremiz var. Bir adet çeyrek altınımız var. <laughs> Burada ne işi var bunun? Neyse. Şu bozuk para şeyini de alalım. Şimdi şurayı bir sileyim. Ay bu Yaman Ali'nin şey olması lazım. Evet bu kalsın.
Şimdi burayı silelim. Bu arada bir sürü kargolarım, bir sürü demeyeyim yalan söyledim. 6 tane tişört aldım demiştim bir önceki videoda. Onlar geldi. Ama alışveriş videosu çekeceğim. Çünkü büyük ihtimal alışverişe çıkacağım. Her an olabilir. Belli olmamakla birlikte. Şimdi şu taçları en alt çekmeceye koyalım. Çünkü yazın pek taç takmıyorum. Taçlarım toplu olduğu için kışın takıyorum. Arkadaşlar tripodsuz çok zor. Çok çok zor. Evet. Taçlarımız burada böyle kalsınlar. Evet. İlk çekmece boşaldı. Şunu şimdilik şuraya koyayım. Sonra bir yere kaldırırım. Burası zaten görüyorsunuz çok kötü bir durumda. Gözlüklerim falan filan var burada da. Hatta bir gözlüğüm de Yaman Ali'nin odasına galiba. Onu en son getiririz. Ben şimdi şurayı bir boşaltayım. Şimdi gözlüklerimi yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu arada şu iki raybanımı da satacağım dolap hesabımda. Ya burada gözlük eksilmiş. Neden? Neden gözlük eksilmiş burada? Bir tanesi Yaman Ali'nin odasında gözlüklerimden. Ama bir şey daha eksilmiş burada. Vereceğim anneciğim, bir dakika. Evet, diğer gözlüğümü de getirdim. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ondan sonra şuraya gözlüklerin kılıflarını koyacağım. Şöyle. Şöyle. Şu var. Şu var. İyi yaşa aşkım. Bu var. Buraya şu saatimi koyacağım. Çünkü günlük bu aralar bunu takıyorum. Alyansım ve bu yüzüğümü de buraya koyuyorum. Burada zaten saatlerim vardı. Şimdi oraya da geleceğiz. Bakın hemen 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 o el çalışıyor hemen. Dur anneciğim. Şimdi şu ıvır zıvırları şuraya bir koyayım. Onlara en son yer bulacağım.
Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi neresi kaldı? Burayı en son yaparız. Şu çekmeceler önemli yer. O yüzden oraya geçiyoruz. Şimdi şu ilk çekmeceye ben Yaman Ali'nin genelde bezlerini koyuyorum ki burada değiştirmem pratik olsun diye. Burası işte çok karışık. Burada ne ararsanız var gerçekten. Çöpe gidecekler de var. Ağdalar var. Eski telefon kılıflarım var. Al oğlum bunlarla oyna şimdilik. <laughs> Şimdi hemen şurayı bir boşaltayım. Çöpe atacaklarımı bir ayarlayayım. Ondan sonra düzenleyelim. Arkadaşlar buraya organizer almam lazım sanırım. Burası yine karışık oldu. İşte Yaman'ın birkaç oyuncağı var. Sabahları veriyorum. İşte pişpişi var. Çakmaklar var. Çorap var. Kameram var. Ağda var. Metre var. Ne ararsanız var yani burada. Şimdi buraya geçelim. Şuradan şu kutunun içine tokalarımı falan toplayacağım. Hadi bakalım. Oy arkadaşlar çıldıracağım. Yani buraya organizer almadığım sürece buralar toplu olmayacak. O yüzden şöyle koyayım. Fazlalık olanları aldım zaten çekmeceden. O konuda rahatsız. Ay şurası çöp mesela. Şu saatimin kutusu. Şu ampulleri de buraya koyalım. Elimizin altında olsun. Ondan sonra şöyle fito krem varmış. Bu da saatin şeyi. O da böyle dursun. Hatta bir dakika şöyle yapacağım. Of, Yaman Ali ile var ya bir şey yapmak sıkıntı gerçekten. Şunlar muhasebeye gidecek fişler. Şunlar maskeler vesaire. Şöyle yapalım. Tamam. Burada zaten takılarım var. Bunları şimdi ellemeyeceğim. Buraya girersem çıkamam yani arkadaşlar. Altta da ojelerim var zaten. Şimdi hemen şurayı halledeceğim. Ben bu odayı yeni toplamamışım gibi. Bu oda yine iğrenç bir durumda şu anda. Şimdi Yaman Ali'ye bir mama molası verdik. Tarhana çorbası yaptım. Onu yedirdim. Şimdi devam ediyoruz. Gerçi devam edecek bir şey kalmadı ki. Ha, makyaj fırçalarını yıkayacağız. En önemlisi. En önemlisi arkadaşlar. Şöyle yapalım bir saniye. Ay. Yaman Ali üstüne dökmüş. Şu muhasebe fişlerini ve şu kumbaramı da şu alta koyacağım. Saçların olduğu yere. Yeri belli olsun hep oradan. Şu sepette kablolar vesaire şeyler var. Bunları da küçük dolaba kaldıracağım. Şuradakiler çöp zaten. Şunlar şöyle çöpler. Şu mutfağa gidecek bir şeyden. Gerçi bunun tarihi falan geçmiştir. At gitsin. Bir saniye. Şunu da alalım. Kulaklığımızı da yatağın üstüne atalım. Şu da çöp. Bunlar zaten şişelerim burada kalsınlar. Dolduracağım. Şu aynam da burada kalsın. Ondan sonracığıma geri kalanları halledelim.
Sonra buraya en son süpüreceğim. Çok saçım döküldü çünkü. Şunları da bir çöp poşetine doldurayım. Şimdi size bir son halini göstereyim. Sonra fırçaları yıkamaya gidelim. Şimdi yatağı da düzelttim ki sövmeyin diye. Şimdi burada fırçalarımı yıkayacağız. Burası böyle şimdilik kalsın. Elimin altında olmasını istediklerim. Burası zaten boş. Buraya böyle gözlüklerim, yüzüğüm, saatim, gözlük kutularım. Burada yine saatlerim var. Hatta 2 dakika saatlerimi de şimdi şeye koyayım bir dakika. Evet, burası da saat ve bilekliklerim. Daha sonra burada yine böyle günlük kullandığım makyaj malzemeleri. Burada kullanmadıklarım. Kullanmadıklarım fazla ruj sürmüyorum. Burada far paletleri. Burada taçlar dediğim gibi. Burası Yaman Ali'nin. Burası da böyle ortaya karışık. Burası da ortaya karışık. Burada takılarım, en altta da ojelerim var. Şimdi hemen şunları çöpe atıyorum ve hemen sizlerle banyoya geçiyoruz. Fırçalarımı yıkıyoruz. En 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 sevmediğim kısım. Arkadaşlar eskisi gibi makyaj yapmadığım için çok kirli bir fırçam yokmuş. O yüzden çok mutluyum. Birkaç tane var. Onları yıkayacağım. Yani temiz olanları yıkamaya gerek yok mantıken iş çıkarmaya. Evet, pis olanları lavabonun içine koydum. Şimdi şöyle yüz yıkama aparatı olarak da kullanılıyor. Bu fırça yıkamak için de kullanılıyor. Bir de şu yüz yıkama jeli var bende. Sivilce karşıtı diyor ama bana sivilce yaptığı için ben bunu kullanmıyorum. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bilemiyorsunuz çünkü göremezsiniz. Sizi şöyle koyacağım. Şimdi bunu şöyle su tutuyorum. Fırçalarım burada zaten. Hemen bu yüz yıkama jelinden koyuyorum. Bunu beyaz sabun alıp beyaz sabunla da yapabilirsiniz. Kalıp sabunla. Bu şekilde yıkıyorum. En sonunda durulayacağım zaten. Bu şekilde yıkacağım. Evet, kullandığım fırçaları yıkadım. Diğerleri de burada. Bunları kurumaya bırakıyorum artık. Evet, burayı da hemen süpürdüm. Burayla da işim bitti. Yoruldum arkadaşlar. Aman dokunmayın, çok fenayım. Unuttum devamını. Şimdi sadece kapak fotoğrafı çekineceğim. O kaldı, başka da bir şey kalmadı. Tamamdır, ben artık pes ediyorum. Öptüm sizi, görüşürüz başka temizlik videolarında. Benim canım çıkıyor yaparken siz de izliyorsunuz işte. Haydi bay bay. <laughs>